Çünkü bu efsane yılların anlatılarıyla büyümüşlerdi. Gurur verici bir şeydi onlar için ama çok buruk hissediyorlardı kendilerini. Şampiyon olamadıkları için değil, uğradıkları haksızlıklar nedeniyle Trabzonspor'un uğramış olduğu, futbol tarihinde uğramış olduğu haksızlıklar, endüstriyel futbolun yaratmış olduğu adaletsizlikler nedeniyle buruklardı. Ve sürekli hayal kırıklığı, hayallerinin çalındığını söylüyordu derinlemesine mülakat katılımcıları. Özellikle 95-96 senesi, 2010-2011 ve çok tazeydi 2019-2020 sezonunda kaçırılan, kıl payı kaçırılan şampiyonlukların arkasında siyasi müdahalelerin olduğunu söylüyorlardı. Onlara göre Başakşehir zaten bir siyasi proje, bir proje takımıydı ve kupa onlara, Başakşehir'e verilmişti. Onun dışında 2010-2011 sezonundaki şike, işte şike bir namus meselesi ve 2011 lanet sene onların anlatılarına göre. Şikeye rağmen, futbolda yapılan o usulsüzlüklere rağmen kupanın Fenerbahçe'ye verilmiş olmasını bir haksızlık olarak nitelendiriyorlardı ve Trabzonspor taraftarlarına göre o yılın 2011'in asıl şampiyonu, gayri resmi şampiyonu Trabzonspor'dur onlara göre. Diğer bir adaletsizlik endüstriyel futbolun yaratmış olduğu şey ise gelir adaletsizlikleri. İstanbul kulüplerinin bütçelerinin daha fazla olması, bu yarış